Son ocak yok olana dek direnmektir.
Hakka tapan milletin sinesindeki gururdur.
Ezelden ebede hür yaşamanın sembolüdür.
Yeri geldiğinde kükremiş sel olmaktır.
Yeri geldiğinde dağları yıkmaktır.
Topun tüfeğin karşısında
İman gücü ile durmaktır.
Düşmana karşı vatan için
göğsünü siper etmektir.
Kefensiz şehitlerin yüreğine serpilmiş sudur.
Bastığı yerlerde ecdadının yattığını bilmektir.
Vatanını dünyaya değiştirmemektir.
Kefensiz yatana hürmet.
Sonsuza kadar hürriyettir.
Vatanını canından ve cananından üstün tutmaktır.
Vatansız yaşanmayacağını bilmektir.
Korkusuzca vatan uğruna göğsünü siper etmektir.
Vatan uğruna can feda ederken gülümsemektir.
Mabedine namahrem eli değdirmemektir.
Ezanı dindirmemek.
Bayrağı indirtmemektir.
Şehit olup arşa yükselmeyi istemektir.
Bayrağımın hür olması.
Milletimin bağımsız olmasıdır.
Hakka tapan milletin istiklalidir.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.